Merhaba arkadaşlar. Bakın ben İdil'e böyle bir tadım tabakları hazırladım. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Benim annem bana tadım tabakları hazırladı.
Evet. Şimdi İdil gözünü kapatacak. Ben de ağzına bir tanesini vereceğim. Bakalım bilebilecek mi ne olduğunu.
Evet arkadaşlar.
Evet. Kapatsın bakalım. Hmm, bakalım bu kaç? Görmüyor. Tamam, süper. Kapat gözlerini. Aç ağzını. Hop, bakalım bunun ne olduğunu bilecek mi? Bakma. Tadından anla. Ne bu? Ye biraz, ye biraz, ye bakalım. Bakalım bulacak mı ne olduğunu, bulacak mı? Sence? <laughs> Adı ne?
Karpuz.
Karpuz. Bildin. Şimdi diğer tadıma geçelim. Onu da yiyecek misin? Ya belki ben karışık bir daha soracaktım. Niye yedin ya? <laughs> Tamam. Hadi ağzındaki bitsin. Ee, sıra diğerinde. Hmm. Kameram bozuldu birazcık.
O gözüme benim bir şey.
Ay çok kötü, bir dakika. Şimdi gözler kapansın. Devam ediyoruz. Açalım ağzımızı. Evet. Bil bakalım bu ne? Adını söyle. Onun adı ne? Ka. Gözünde karpuz var. <laughs> Onun adı? Tamam, bu doğru, elini sürme. Bunun adı ne? Kavun, kavun.
Kavun.
Bildin.
Go.
Tamam, onu da yiyebilirsin. Hmm. Oh. Kocaman doğramışım ben de ya. <laughs> Şimdi gözler kapansın. Bakalım bilecek mi ne olduğunu. Aa, tamam, aç ağzını.
Ağzını açık.
Hoppa. Hı. Bil bakalım bu nedir? Ye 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 ye, çiğne çiğne. İsmi ne? Bunun da mı adını bilmiyorsun? Ay, tadını biliyor musun? Hangisi peki? Erik mi, şeftali mi?
Dur sen söyleme. Şeftali.
Oo. Az önce yediğinin adı neydi?
Kavun.
Kavun.
Bu yediğinin adı ne?
Ya bir şey de. Sen söyleme hepsini.
Tamam.
Bunun adı kavun. Bunun adı
<laughs> Bunun adı şeftali. Bu...
bunu, bunun adı şeftali, bunun adı
Unuttu ya. <laughs> Kavun, kavun.
bunun adı tekrar. Bunun adı ke şeftali, bunun adı kavun.
Tekrar.
Kavun.
Kavun.
Ya tekrar.
Tekrar.
Bu kavun.
Hayır.
Yanlışsın.
<laughs> Tekrar. Şimdi tekrar söylüyorsun. Bak.
Bu ne?
Bunun adı şeftali, bunun adı
Bunun adı şeftali, bunun adı kavun.
kavun.
Ya tekrar.
Ya tekrar. Bir daha. Son kez.
Bu kavun.
Ha.
<laughs>
Ya, ya bilerek mi yapıyorsun?
Yunus.
Bak, buradakinin adı kavundu, bu da şeftali.
Bu şeftali, bu kavun.
Evet, alkış, şöyle şükür. Şimdi gözünü kapat. Ay bir tane daha yedi ya. Şeftali seviyor musun sen? Aha, aha, bir tane daha, bir tane daha. Hop. Ham yap, ham yap. Hop. Afiyet olsun. Hep üzerine döktün. Elsan kirlendi. Olsun. Sonuncu kaldı. Bunun ne olduğunu sen gayet iyi biliyorsun. <laughs> Çok da seviyorsun.
Erkek.
Evet. Erik kaldı. Nasıl yapacağız? E, bir tek bu kaldı zaten. Ben aslında hepsini yedirmeyecektim sana. Arada karışık yapacaktım. Sen maşallah hepsini götürdün İdil Hanım. Peki bunun adı nedir? İdil. Bunun adı nedir? Ay pardon, ağzım dolu, özür dilerim. Karpuz mu, kavun mu, şeftali mi, erik mi?
Bu erkek.
Evet. En çok hangisini seviyorsun?
Hepsini.
Aferin sana. Hepsini kazandın. Hadi erikler de bitsin bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Şimdi biz İdil'le tuz boyama yapacağız arkadaşlar.
Bunu ben arkadaşlarıma geçmeye hava kararında gitmiştim biliyor musun?
Hava kararınca İdil arkadaşlarıyla gezmeye gitmiş. Oradan almışlar. Şöyle tuzları.
Ama ben almadı. Annem bilmediğim için almadı. Ama benim yeni arkadaşım bana verdi.
Sana arkadaşın hediye mi verdi?
Hı hı.
Aa, ne tatlı.
Ama ben sana sayayım. Ama bunlar bunlar ama bunlar bunlar yakışmıyor.
Teşekkür ettin mi? Dur bak şimdi bu sticker'a göre boyayacağız.
Yapmıyor.
Diz sen bunları İdil'cim. Şöyle bakayım, bu resim çıkıyor mu?
Sayı.
Burada bir tane kız, bir tane de taç var. Hepsini diz anneciğim yan yana.
Şuradan bakayım.
Anne pembe boya yakışıyor değil mi?
Nasıl yapılıyor? Hmm, bak kız burada. Gözüküyor mu?
Bir bakıyor.
Tamam. Bakalım burada yazıyor mu ne yapılıyor? Bir kürdan yardımıyla tuz ile boyanması istenilen ve hazır kesik olan bir parça çıkarılır. Hmm. Şimdi kürdan lazım. İdil bize şuradan kürdan getir bakalım. Dolaptan. İstenilen renkteki tuz bol miktarda kendinden yapışkanlı olan alanı kapatacak şekilde serpilir. Fazla tuz silkelenir ve böylece açık olan kısım <laughs> ay evi mahvedeceğiz. Diğer dolabı da aç.
Niye?
Orada kürdan. Ha. Tamam. Tüm kesik yerler. Evet. Getir anneciğim.
Kırını hepsini mi
Yok yok bir tane getir. Boyama yapılırken aynı renk içeren tüm şekiller bir seferde boyanır. En sonuç için koyu renklerden şekilde boyanır. Boyama yapınız.
Nasıl böyle?
Allah.
Nerede?
Renklerimiz burada. Ev biraz batacak gibi. Kürdanlarımızı İdil getirdi. Yanıma gel, ne oldu? Ha? Efendim?
Ülkende
Ay biraz karanlık mı İdil ya? Bir ışığı açsana bakayım aydınlanacak mı? İdil'i de yoruyoruz ama. Şöyle.
yaklarını
Ah, e işte. Daha iyi. Şu dolabı da kapat anneciğim.
biliyor musunuz?
Dolabı açık bıraktın.
Arkadaşlar biz kınamayı kıydık.
<laughs> Dolabı kapat gel hadi İdil. Seni bekliyorum. Evet. Şimdi ya ev çok kirlenecek gibi geliyor bana.
Bana bana.
Nasıl yapacağız? Şimdi mesela şu yıldızdan başlayalım mı?
Hı?
Şöyle. Hmm, çıkarmamız mı? Ha, şöyle anladım. Tamam. Bak böyle kürdanla yıldızın üstünden geçtim ve çıkartıyorum. Hazır mısın?
Gel.
Çıkarttım.
Şimdi
Çıkarttım. Şimdi bunun üzerine tuz dökeceğiz. Hangi renk tuz dökelim?
bu
Bu mu? Lila. Hazır mısın?
ben döktüm.
Tamam, açayım.
Ben yaptım anne.
Hayatım açabiliyorsan aç.
Anne sana ben dökeyim.
Heh. Tamam. Çok küçük yıldız İdil. O yüzden şöyle bir dakika. Hadi açamadım. Böyle geliyor mu acaba? Aha geliyor. Bak yavaş yavaş dök böyle yıldızın üstüne. Tamam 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 tamam. Bırak bırak. Heh, çok bile döküldü. Bak şöyle gelecek. Heh. Şimdi bu yıldız tamam. Şimdi şu küçük yıldızın da etiketini çıkartalım. İdil ya.
Tek annesi birinde bir tane daha yıldız var.
Onu da yapacağız. Şu robot süpürgenin tuşuna basar mısın?
Of ya.
Kapansın. <laughs> İdil hep bu işlere yarıyor. Şimdi robot süpürgeyi susturacak. Tamam. Bir yıldız daha çıkardık.
Gidiyor zaten o.
Gidiyor mu anneciğim?
Gidiyor, gidiyor.
Tamam aşkım gel.
Geliyor.
Ay nerede bu yıldız? Aa burada da yıldız varmış. İdil sana da bir kürdan vereyim, sen de yap. Olur mu?
Ay ay.
Bak şimdi.
Ben suyu koydum ay.
Al anneciğim.
Bu.
Bak sen de şuradaki yıldızı çıkar. Nasıl yapacaksın biliyor musun?
Hmm.
Şuradan. Bak yıldızın öyle değil. Öncelikle güzelce tut bakayım kürdanı şöyle kalem tutar gibi.
Hı.
Heh. Şimdi bak kenarlarından geçeceksin. Heh, oralarından geçeceksin yavaş yavaş. Hayır, sadece yıldızın bak şu yıldızın kenarları var ya. Bir dakika ya. Hı, taktın mı anneciğim? Dur tacını düzelteyim. Hmm, tamam.
Hangisinde bu?
Şimdi onun etiketini çıkarttık ya, ona tuzları böyle getir üstüne. Şöyle tuzları getir üstüne dökülsün, yapışsın. Heh, şu dışarıdaki tuzları, evet. Heh. O yıldızın üstüne getir. Bak şöyle biraz daha dökelim. Heh. Dur. Nasıl? Bakayım. Hmm, çok yapışmadı buna ya. Heh, oldu. Şimdi hayatım, şimdi kürdanı vereceğim sana. Bu kürdanla şu tuzları çekelim.
Ama yapamıyorum ben.
O zaman ben şöyle sticker'ını çıkartayım. Sen kürdan şey tuzları üzerine getir. Olur mu?
Hayır, şimdi var.
Dur, şu kalanları bitirelim bak.
Şimdi
Şu tuzları bunun üstüne getir bakayım elinde. Bırak bunu.
hmm.
Bak bak şunları şöyle üzerine getir diyorum. Heh.
Tamam.
Getir anneciğim. O yıldızın üstüne şöyle tuzları. Hı hı. Bak yıldız tuzlu mor oldu. Tamam. Tamam. Şimdi bu yıldızı çıkartacağım. Sen de tuzları üstüne getireceksin. Anlaştık mı?
Sen yapma.
E sen yapamıyorum dedin.
Yapıyorum şimdi.
Tamam. Tamam, bunu çıkarttık zaten. Sen bu tuzları üzerine getir bakalım. Ay yer yer tuz oldu.
Hangisini?
<laughs> Bak şöyle getirelim.
Ben
Heh, şu boşluktakileri de sen getir. En son resmi göstereceğiz size arkadaşlar. Prenses seçtik biz. Şimdi bu oldu muydu iş?
alacağım.
Tamam. Al kürdanı. Şu etiketi sen çıkar bakayım nasıl çıkaracaksın.
Hayır, çıkartamıyorum.
E ben de onu dedim. Ben çıkartayım, sen tuzu dök. Öyle yapma. Yırtılıyor, öyle yapma. Bak küçük çizgilerle şöyle üstünden geçeceğiz kürdanın. Ama çok küçük yıldız olduğu için zor biraz. Ben çıkardım onu. Hadi tuzları sen üzerine getir anneciğim.
Nerede?
Şu kağıdın üzerindekileri bitirmemiz lazım önce. Heh.
Ne?
Bak iki tane yıldızımız açıldı. Şimdi bunları şöyle hmm, üzerine getirelim.
Hmm. Ama ben yapamam.
Tamam.
Ne oldu? Yaptın işte.
Ama şurada biraz
Dur bir dakika.
bak.
Hangi bacakları?
Bunu.
Bakayım. Yok hayatım, sarı döktük ya oraya da.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz bitirdik. Çok az kaldı. Bunu da şöyle gösterelim size.
Hayır, niye döktün hepsini?
Bak. Bitti çünkü. Bak. Gördün mü? Nasıl olmuş?
Bak güzel.
Şu tacı durmuyor. Şöyle gösterelim. Bu şekilde.
Hayır.
İdil şimdi bunu tut. Ben senin resmini çekeyim hayatım.
Tadı.